Evet, bugün bacak çalışıyoruz. Yukarı uzandık ve aşağıya indik her zamanki gibi. Şöyle birazcık iç bacak, biraz arka bacağı hazırlıyoruz. Güzelce esnetiyoruz. Bugün yan lunge'lar üzerinde çalışacağız. Yan lunge normal lunge'dan biraz daha farklı, daha çalışmadığımız kaslar üzerine bir pozisyon. O yüzden yana uzan ve diğer tarafa uzan. Bakalım başka açılarda da vücudumuzu çalıştıracağız. Evet, çok güzel. Tekrar aşağı in. Tekrar sağ sol. Bacakların arkalarını alıştır. Şimdi bir dizi bük yana doğru in. Şimdi bu esnetme olan lunge pozisyonu. Dolayısıyla basan ayağın topuğu yukarıda, sırt dik. Şimdi lunge'larda sırtın pozisyonu önemli. Taraf değiştir. Göğüs kafesini karşıya açıyorsun. Kuyruk sokumunu geriye uzatıyorsun duvara doğru ve sırtını mümkün olduğu kadar düz tutmaya çalışıyorsun. Taraf değiştir. El parmak uçların yerde. Şimdi düz lunge'a dön bir tarafa. Basan arkadaki bacak dümdüz, bir esne. Gel öbür tarafa. Tekrar matın başına doğru döndün. Arkadaki bacağı düz tut, göğsü karşıya aç. Sırtı düzelttiğin anda bacaklardaki esnemeyi hissedeceksin. Kalçanın ön tarafı daha çok, iç bacak. Ortaya geldik. Çok güzel. Ayakları parmak ucu topuk, parmak ucu topuk öne topladık. Sağ diz büküyoruz, sol diz büküyoruz. Bir de kapalı bacak esnetiyoruz onları. Aynen. Omuzlar rahat. Başını tepesine aşağıya bırak. Sağ diz bük, sol diz bük. Güzel güzel nazik nazik bacağının arka tarafını aç. Yavaşça yukarıya sırtı yuvarlayarak doğrul. Çok güzel. Evet. Şimdi yan lunge'da neye dikkat edeceğimizi biraz da yandan göstereceğim size. Basan çalışacak olan bacağı iki ayağı da hafif paytak bastık. Kalçayı geriye uzatıp kolları da yukarı kaldıracağız ve kalkacağız. Hareket bu. Şimdi yandan gösteriyorum. Yapma, izle beni bak. Kuyruk sokumunu geriye uzat. Göğüs karşıya, iyice geriye doğru oturuyorsun. Kolları da yukarı kaldırıyoruz. Avuç içi birbirine bakarak ve kalkıyoruz. Tamam, hareket bu. Hep aynı tarafı yapacağız. Ayakları hafif paytak bastın. Sağ bacakla başlıyorum. Nefes alarak çöktüm. Nefes vererek ittim. Nefes alarak çöktüm. Nefes vererek ittim. 2, 3, 4. Kalçayı iyice geriye ver. 5, Çok güzel. Devam et. Sırtına odaklan. Bükülen diz, iten bacakta vücut ağırlığın, düz olan bacak çok bir şey yapmıyor. O yorulmuyor. Seni iten, bükülen bacak, çalışan o ve diz kapağında ayak parmak ucuna aynı yöne doğru bükülüyor. İçeri gitmiyor dizin. Yukarıdan çaktırmadan takip et. Evet, 20 tane yapıyoruz. Kolları da iyice kaldırıyoruz ki omuz ve sırt aktif olsun. Önemli. Avuç içi birbirine bakıyor. Önemli. Diz ayak parmak ucuyla aynı hizaya bükülüyor. Önemli. Kalça iyice geriye. Nefes al, nefes ver yukarı. Çok güzel. Nefes al, nefes ver yukarı. Devam. Önce tek taraf, sonra öbür taraf. Tabii ki 2 set yapacağız. Dinlen. Şöyle bir gevşet kendini. Yana uzan. Aynen, güzelce yana uzan. Taraf değiştir. Dinlenirken diğer tarafa uzan. Bacak çalışırken belden aşağıdaki kaslar en büyük kaslar olduğu için kan dolaşımı hızlanacaktır. Kalp daha çok çalışacaktır. O yüzden nefes nefese kalıyorsan kalman normal. Vücut ısın artıyorsa sol tarafla devam ediyoruz. Kalman artması normal. Nefes alarak in, nefes vererek it. 2, bravo. 3, 4. Devam et. 20 tane sayıyorsun kendin. Bacak açıklığını bacak boyuna göre hareketi yaparken ilk 2-3 tekrarda ayarlayabilirsin. Ayakların ne çok fazla açık olmalı ne birazcık kapalı olmalı. Yakın olursa birbirine olması gerekenden o zaman çökmek de zor olur. Yani hareketin biyomekaniği bozulur ve pozisyonun bozulur. O yüzden ilk 2-3 tekrarda ayakları minik minik oynatarak bacak açıklığını ayarlayabilirsin. Nefes alarak in, nefes vererek it. Kolları son noktana kadar kaldırıyorsun ama omuzlar kulaklara yaklaşmıyor. Nefes al, it, nefes ver, yukarı. Nefes vererek yukarı it. Aynen. Çöküyoruz nefes alarak. Çok güzel. Dinlen, tabii ki bunun ikinci seti olacak. Evet, sağ bacakla devam ediyoruz. Nefes alarak indik, nefes vererek ittik. 1, 2, 3, 4. Şimdi devam et. 5. Beni dinle devam ederken. Esneklik onun için önemli. Eğer iç bacağın, arka bacağın, kalçan en azından optimal seviyelerde, yani ortalama seviyelerde esnek değilse pozisyona gelmen bir harekette zorlaşır. Yani lunge hareketinde, yan lunge'da olması gereken açıya, olması gereken yere inmen zorlaşır. Zorlaştığı için de kas istediğin gibi çalışmaz. Hareket eziyete döner ve bir noktada kısır kalır ve tam randımanlı çalıştıramazsın. O yüzden esneklik önemli. İstediğin yere kadar çökemezsin, istediğin gibi itemezsin gibi. Esnek olmak vücudumuza istediğimiz açıya gelmemizi sağlar. Bu çok önemli. Evet. Dinlen, tekrar sağa sola gövdeden esne. Bir tarafa doğru uzan. Yavaşça diğer tarafa. Dinamik bir esneme. Bir sağ bir sol devam. Evet, sol bacaktayız, gel. Nefes al, ayarla ayakların mesafesini, nefes ver. İt 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Nefes vererek itiyorsun yukarı 13, 14. Kollar yukarı, sırt önemli. 15, 16, 17, 18, 19. Bravo, çok güzel. Öne eğil, katlan, sağ sol, dinlen. Çok güzel. Gövdeyi sağa sola götürebilirsin. Şimdi döndük, bir kalfı esnetelim çünkü çalıştıracağız biraz sonra. Sağ diz, sol diz, pike pozisyonunda pedal yapıyorsun. Şöyle bir önden bir açalım. Bir kan dolaşımı orada artsın. Bir oraları bir uyaralım kalfları, yani alt bacağın arkası oluyor. Birazcık açılsın bakalım.
Öne yürüdük, çene içeri, yavaşça kalktık. Çok güzel. Evet. Şimdi yan lunge'da parmak ucuna kalkıp inme çalışıyoruz. Birazcık dinlensin vücut. Lunge pozisyonunda topuğu yerden kaldıracağız, koyacağız. Haydi bakalım. Evet, bacakları yine açtık. Bir yana doğru indik. İndiğimizde ayakların mesafesini küçük küçük ayarladık. Eller önde, sabit. Burada kalıyorsun. Çok çökmüyorsun aşırı. Topuğu kaldırıp indiriyorsun. Kaldırıp basıyorsun. Kaldırıp basıyorsun. Aynen bu şekilde. Yine ayak mesafeni ona göre ayarlıyorsun. 15 tane yapacağız burada. Sonra dinlenmeden taraf değiştireceğiz. Sırtını dik tut, omuzlar aşağıda. Kuyruk sokumu geriye ama deminki kadar fazla çökmüyoruz. Orta bir yerdeyiz. Orta bir yerdeyiz. Nefes ver, topuğu kaldır, bas. Nefes ver, topuğu kaldır, bas. Küçük bir yaylanma şeklindeyiz. Ne çok ayağa kalkıyoruz, ne çok taraf değiştir, ne çok çöküyoruz. 1. Evet, tamamen ayağa kalkmıyoruz. 2. 3. Orta hizadayız. 4. 5. 6. 7. 8. 9. 10. 11. 12. 13. 14. 15 ve taraf değiştir. Tekrar gel. 1. Sırt önemli. 2. 3. 4. 5. 6. 7. 8. 9. 10. 11. 12. 13. 14. 15 taraf değiştir. Gel. 1.
2, 3, 4, 5, 6, 7, nefesini tutma. 8, istediğin yerde nefes al, nefes ver. 9, 10. Bu çünkü belli bir seviyede çalıştığımız bir hareket. 11, 12, İster her parmak ucuna kalktığında 13, İster her bastığında nefes al, fark etmez. Ortaya gel, dinlen. Çok güzel. Bir set daha yapacağız. Evet, hazır mıyız? Haydi bakalım. Eller önde, omuzlar aşağıda. Ayakların mesafesini ayarladın, çok çökmüyorsun. 1, yaylanıyoruz. 2, çok güzel. Sırta dikkat et. Göğüs kafesini aç karşıya. 3. Parmak ucu topuk aynı hizada. 4. Diz içeri girmeyecek. 5, 6. Dize dikkat. 7. Parmak ucuyla aynı hizada. 8, 9, 10, 11. Aşırı öne eğilme. 12, 13, 14. Her parmak ucuna kalktığında nefes verebilirsin. Taraf değiştir, gel. Evet, 1, 2. Arada ayakların mesafelerini ayarlayabilirsin. 3. İhtiyaç duyarsan. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Ayağın altı güçlensin. 13. Parmak ucu çalışmak çok önemli. 14, 15. Evet. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Topuğu kaldırdığımız zaman 7. Ayağın altındaki kaslar güçlenir. 8. Düz tabanlık için çok iyidir. 9, 10. Güçlü bir ayak çok önemli.
Çünkü her şey ayaktan başlar. 15 yapacağız. Say kendin. Her şey ayağın yere nasıl bastığıyla ilgilidir. Ensene kadar kinetik zincir ona göre devreye girer. O yüzden parmak ucu çalışmalar, ayağının altını güçlendirmeler çok değerlidir. Belini de etkiler, sırtını da etkiler, dizini de etkiler. Her şey ayaktan başlar. Çok güzel. 15 sayıyoruz, unutmayın. Nefes ver. Nefes ver. Çok güzel. Ben 15'er yaptım. İsteyen 20'şer yapabilir. Evet, dinlen. Çok güzel. Şimdi üst bacak çok çalıştı. Tuttuk, yakaladık. Denge için serbest kolu öne uzatabiliriz. Topuğu kalçana doğru çek. Üst bacağın esnediğini hisset. Belini çukur yapma. Güzelce iyice hisset esnemeyi. Aynen. Serbest kol ileri. Diğer ayağı yakala. Çek topuğu kalçana. Aynen. Ve bırak, bacakları gevşet. Şimdi yapacağımız hareketi gösteriyorum. Ayaklar birbirine paralel. Parmak ucuna kalkarken kolları açıyorsun, inerken kolları karşıya getiriyorsun. Tamam? Fakat bunu 3 kere yaylanarak yapacağız. Şimdi gel. Baştan. Evet, ayaklar paralel. Çok açık değil, çok kapalı değil. Dizler bükülü, küçük bir squat pozisyondasın. Kolları aç, 3 kere yaylan, bas, kolları ileri 1. 3 kere yaylan, kolları ileri 2. 3. Bas. 4. Parmak ucunda yaylanıyorsun. Bas. Parmak ucuna kalk. 5, 2, 3, bas. 6, 2, 3, bas. 7, 2, 3, bas. 8, 2, 3, bas. 9, yaylan, yaylan, bas. Parmak ucunda yaylan, bas. Dizlerin ne açılsın ne içeri gitsin, parmak ucunda aynı hizada olsun. Yaylan, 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 bas. Yaylan, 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 bas. Çok güzel, devam.
Aynen. Sırta dikkat. Karın aktif. Sırt aktif. Dengeyi onlar kuruyor. Her zaman dengeyi sırt kurar. Unutma. Sırt çok önemli. Duruş pozisyonları egzersiz yaparken en önemli ayrıntılar. Çok güzel. Bravo. Ve gevşet. Süper, bir set daha yapacağız. Evet, hazır mıyız ikinci set? Ayakları güzelce yerleştir. Kolları ileri, kolları aç. 1. Yaylan, yaylan, bas. 2. Kollar önemli. 3. Dengeni kurman için iki yana açıyoruz. 4. Bravo. 5. 3 kere yaylan, bas. 6. Bas. 7. Üst bacağı hissedeceksiniz. 8. Sonlara doğru da kalçayı hissedebilirsiniz. 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20 ve gevşet. Bravo. Şimdi geliyoruz, dizüstü oturuyoruz. Bir ayakla öne adım atıyoruz. Sol ayakla attık, kalçayı öne doğru bastırdık. Kalçanın önünü esnet. Üst bacak da esneyecek çünkü. Sol dirseğini öndeki bacağının üzerine yerleştireceksin. Sağ kolla sola yana doğru uzanıyorsun ve geriye doğru dönüyorsun. Şöyle sola yana doğru böyle yana esner gibi esneyip göğsü diğer tarafa çeviriyorsun. Evet öyle. Ve 3. Çok güzel. Taraf değiştir. Sağ ayak öne, sağ dirsek. Şöyle bir kalçayı öne bastırdıktan sonra üzerinde bu sefer sol kolla sağa doğru uzanıyoruz. İyice uzan, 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 uzan ve çevir göğsü. İyice uzan, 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 çevir göğsü. Çok güzel. Gövdenin yanı, kalçanın ön tarafı güzelce esnesin.
Harika. Pike'a geldik. Sağ diz, sol diz. Şöyle bir kalfı açalım çünkü parmak ucunda çalıştık. Çalıştıktan sonra da esnetiyoruz. Kısalan kasları dersten önceki haline geri getirmek için esnetiyoruz. Derslerdeki 30-40 saniyelik esnetmeler o işe yarar. Evet, bravo. Yukarı uzanmadan önce kollarını geriye uzat, aç göğüs kafesini. Yukarı uzan, nefes al. Aferin bana de. Tamamladım bu zor setleri. Yukarı uzan, nefes al. Ben teşekkür ederim bugün de bana katıldığınız için.